Arkadaşlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor. Saat 14.25'te kamu aydınlatma platformuna bir sermaye arttırımı ile ilgili düzeltme diye bir bildiri yayınlandı arkadaşlar. Bunu sizlere bildirmek istiyorum. Lider Factoring Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirim bu. Yapılan özet bilgi bedelsiz sermaye arttırımı hakkında parantez içinde düzeltme denmiş. Güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş açıklama mı? Hayır. Evet. Burada da düzeltmeye hayır demişler. Mevcut sermaye 135 milyon liraymış arkadaşlar. Bunu 253 milyon liraya çıkarmak istiyorlarmış. %88 oranında iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı belirlenmiş. Evet. Borsa İstanbul'da 3 çeşit lider hissesi varmış arkadaşlar. 50 bin adet A grubu, 121 milyon 585 bin B grubu ki bu Litva olarak, Lider Factoring olarak, yani Litva olarak Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Ayrıca 13 milyon 365 bin de C grubu işlem görmeyen bir tane daha hisse grubu varmış. Hepsi iç kaynaklardan bedelsiz %88 pay verecek arkadaşlar. Hatalı olarak, yani bu %80 hatalı olarak verilmişmiş daha önce. %88 düzeltilme yapılmış bu haberle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi bütün bunların hepsinin olması için yönetim kurulu karar alınmış. Yani %88 bedelsiz sermaye arttırımı kararı arkadaşlar bu. Baktığınız gibi 5. ayın 10'u 2023'te de Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış. Evet, çok olmuş başvuru yapıları SPK'ya. O zaman biz bu hafta Perşembe günü bu bedelsizin onaylanmasını bekleyebiliriz. Tabi bu tamamen kişisel düşüncem, çünkü hatalı olarak belirtilen yerde %80'lik kısım varmış son paragrafta. %88 yapılınca büyük bir ihtimalle Sermaye Piyasası Kurulu'ndan uyarı gelmiş Lider Factoring'e. Onlar da düzeltmişler. Yani bu hafta bu bedelsiz açıklanabilir, onaylanabilir arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.